Yanlışlıkla şey e, ben videoyu açmak yerine kapattım. Her neyse şimdi oyunun son bitirme bölümündeyiz. Yani kovan yerindeyiz. Bu sandıktan ne çıkıyor çok merak ettim. Zombi emojisi buradaymış. Ananı! <laughs> Çok korktum lan bu bir yandan çıkınca. Ya yanlışlıkla kaydım ya. Her neyse canım beş olsun. Bu arada şey bu videonun part ikisi olacak. Bir önceki part bir. Bu part iki ve part üç de olacak. Her neyse. Hadi gel ya. Her neyse ben orayı dört canla da yaparım. Yani beş can. Çünkü bundan sonra dört olacak. Ondan sonra içeride bir tane daha var. Ama ben bir şey deneyeceğim. Hayır. Ya yalanmış. Allah senin cezanı. Şey varmış orada. Her neyse tekrar. Oh, şunu da öldürelim. Evet, şuraya geçtik. Ya bu sıfırdan hesapta yani.
Ama bu bana bir kez vursun. Zaten sonra can alırım ben. Hocam boşa gitmesin diye yaptım bunu. Bu arada ilk partta bu video iki parttan oluşacak demiştim ama artık güç olmak zorunda kaldı. Her neyse, en azından bir önceki videoda tüm mobla, tüm şeyleri bitirmeyi başardık. Buradan da ben şu anda hiçbirini alamıyorum. Şu anda hiçbiri yok. Ah! Düşüyordum lan. Pum pum pum. İşte. Boom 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 box bam. Boom box bam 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 bam. Bam box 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 bunny box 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 bana box box box. Aa, vurmam gerekiyordu ama. Kah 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 kah. Ay ben seni kaybediyorum. Türkler oyunu kaybedince. Dur. Olmadı. Almanlar oyunu kaybedince. Ya neden olmadı lan bu? Kulak yakacak bu ya. Türkler oyunu kaybedince. Hay ben seni. Evet gel sen. Çıkıcı purtur. Eh, tam bu kafasını çarptı, bir şey olmaz. Şimdi Morba fabrikasında kovana geçmeyi önlemek için yere gidiyoruz. Ya aralarda niye yer çekimi yok? Keşke bizde de olmasaydı. Fotoğraf modunda var ama. Ay lan bu hep ortadan geliyor ama. İh gel lan buraya. Altın. Hayır.
Oh. Gel hadi hadi. Aa bak bunu yersin. Bomba ben. Bak çok yakında. Vay canına mı? Kral işareti sana ne oldu lan böyle? Pırt. Pırt pırt. Pırt. Lan. Gerçekten ne? Gerçekten mi? Gerçekten ne demek? Şaka şaka. Buraya kadar geldik artık. Gerçekten dönmek istemiyoruz. Değil mi? <clears throat> Uuu. Oo. Şu, şunu alacağım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün iki tane part yaptık. Ama yarın da üçüncü partımız gelecek. Pırt pırt. Pırt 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 pırt. Artık kaçamazsın. Puço. Haco. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, ha, sıcak ne bu kadar? Arı nerede? Arda. Aa, ay bu çok pro. Ee, bu çok pro lan.
Ana bu çok pro. Beni nasıl öldürdü? Bu çok pro. Lan hepimiz bir yandan geliyoruz ama bizi öldürüyor bu. Nasıl oluyor lan bu? Hayır! Lan bu beni nasıl öldürdü? Bu çok pro bir adam ya. Bu kadar pro'yu ben hayatımda hiç görmedim. Bu aralarda hiç pro tarzı bilmiyor lan. Biraz proluğu bilmiyor. Ben pro ayları hapsetmeyi bilmeyin. Bilin ama ha proluğu bilmeyin yani. Böyle proluk hayatınızda gör, görmediniz mi daha önce? Yok abi valla sen oyunun en prosusun galiba. Hiç böyle pro görmedik biz. Ha annene. Aslında beni uyuyorsunuz değil mi diyeceksin. Ya burada şarkı olsaydı ama ya. Böyle çok sıkıcı. Hü. Hadi gel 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 gel. Hoppa pa pa bam ba ba bam bam. Bu arada arkadaşlar ben bu yayını kapattıktan sonra bu hesaba birkaç ay daha kurtaracağım. Hayır. Ya son iki can Allah. Gel kardeş kardeşi. Aslında Sıcıkan'ın kardeşi değil de ama her neyse. Ya direkt mor bal topu atsaydılar keşke. Oyun çok mal. Ah. Umarım bu videoyu oyunun yapımcısı izlemez. Yoksa beni kesin tüm hesabımı siler. Ya Allah seni.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki birinci partta abim bir yerde tableti aldı, koca evde oynamak istedi. Ben de verdim. İşte bu yüzden bundan da süremiz gitmişti. Şimdi belki bitiriyor olabilirdim. Gel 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 cık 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 cık. Çıkı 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 küçük küçük küçük. Abi bu çok pro ya. Nasıl? Bu bizim karneli de yener ama belki. Ama biz onu tutmuyoruz çünkü o bizi yok etti. İyi, Kernel abi. Lan beni niye tutmuyorsunuz? Ben ayıyım. Bu da ayı. Ama bu da ayı. Ee, ben kendi benim. E, sizi kendi tarafıma çekecektim. Ama bu kötü ayı. Ya abi. Bir can, bir can, bir can, bir can. Sadece böyle döneceğiz etrafta. Kardeş. Her neyse üç can olayım, dönmeyi bırakacağım. Ana! Geliyor bu. Ana, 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 ana. Ana! Hayır ya. Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Bir can, bir cana. Allah seni. Son kontrol noktasından yeniden doğma. Abi bu çok para ya. O altı can. Tamam, yendik bunu. Ağla ağla ağla. Ah, bronz madalya aldım. <laughs> Ne, ne oldu lan? Lan kraliçe arı. Sen benimle savaşmamış mıydın? He, küstüm lan ben sana. Müfer neyse. Ben ne yapıyorum ki? Bana ne, bana ne okumayacağım. Ama tabii kernel. Var emeği geçenler kısmında şey olsun ya. Zaten şu d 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 Pire yazıyor. D J Pire. Pogi Trainson, Rusi Trainson, Duck Trainson, Germany Trainson, German Trainson, Turkish Trainson, Indon Trainson. Thanks you for playing. Abi yeter artık, bu ara burada koyun o şeyi ya. Evet arkadaşlar, gelecek bölümde daha çok şey yapacağız. Her neyse şimdilik part bir ve part iki. Hadi bay bay diyorum şuradan. Bay bay. Şimdi hadi. Hadi görüşürüz. Video biter.